Merhabalar herkese.
Merhaba. Ee, aslında çok güzel özetlediniz. <laughs> Bunun e, şeyini yapıyorduk ben de konuşan Gülsün. iki bin yirmi yılı sonunda aslında yarışmayla elde ettiğimiz projeden bahsedeceğiz. Ee, tabii bu süre zarfında e, yarışma sonrasındaki işte proje aşamalarından, uygulama, şantiye ve o çok katılımcı bir sürecin nasıl bu hale geldiğinden e, Ece sizlere bahsedecek. E, şimdiden teşekkür ederiz.
Evet. Ee, İl sınırları içinde e, yapılan arkeolojik çalışmalarda edinilen bulgulara göre aslında kentin tarihi yaklaşık sekiz bin beş yüz yıl önceye kadar dayanıyor ve e, iki bin on dört yılında Bursa, Hanlar Bölgesi ve Cumalı Kızık'la birlikte e, UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giriyor. E, aslında ülkemizdeki on dokuz kültürel mirastan bir tanesi haline geliyor. Bunu, bu yönüyle de bizim için çalışması çok özel bir bölgeydi. Ee, Hisar bölgesi dediğimiz sur, e, bir aslında e, sur e, bölgesi olarak kuruluyor kent ve birçok uygarlığa, e, Lidya, Hitit, Bizans, Roma, Selçuklu, Osmanlı gibi çok farklı kültürlere ev sahipliği yapıyor. Daha sonrasında kent aslında bizim de yarışma ve e, proje alanımıza konu olan Hanlar Bölgesi ile birlikte e, bir Os-, Osmanlı hakimiyetiyle birlikte bin üç yüz yirmi altıdan sonra kültürel ve sosyal açıdan, ticari açıdan, e, gelişmesiyle aslında, e, organik bir şekilde Doğu-Batı aksında, e, genişliyor. Hisar bölgesi sınırı ve hanların, e, Bedesten'in, Ulu Camii'nin, hamamların aslında, e, kent içindeki konumlarını burada görüyoruz. Yapıların her birine ayrı ayrı baktığımızda inanılmaz kararlı geometrik yapısal duruşları var. Ama bunun yanında alandaki serbest yerleşimleri de aralarındaki güçlü diyaloğu kuran esas konu bence. Yani, e, bu kent artikülasyonu, aralarındaki o ince geçişler, organik sokaklar bunların, e, birbiriyle olan kurgusundan ortaya çıkıyor. Ve Bahadır'ın da dediği iki bin yirmi yılı yarışma açılana kadar, e, yanlış imar kararlarıyla bir takım suistimaller ve, e, yapı stoklarının burayı aslında doldurmasıyla böyle bir hal alıyor. Ee, daha sonrasında görselde de görüyoruz araç kirlilikleri. Ee, aslında yeni nesil bir takım çok katlı yapılarla birlikte doluyor. Bizim yapmaya çalıştığımız şey esasında E, tarihin bir simülasyonu ya da tekrarı değil de mekanın bir tekrarını kurabilir miyiz konusuydu burada. Bu mekanın tekrarı da bizce e, minimum müdahale, yani minimum yaparak, çünkü çok yorgun bir bölge, e, çok hassas ve hüzünlü hikayeleri de barındırıyor bünyesinde ve e, artık çok fazla yapısal bir şey üretmeden mekanın tekrarını kurabilir miyiz konusunu şu şekilde ele aldık. Buradaki en değerli şeyler bir hanın avlusunda oturduğunuzda o dört duvarın arasında e, hissettiğiniz duygu ya da iki e, yapının arasından geçerken hissettiğiniz his. Biz de e, yekpare düzlükler yaratmak yerine aslında o avluları birer kent avluları gibi, bazen e, bir hanın duvarına yaslanıyor o kent avlusu, bazen bir e, amfiye yaslanıyor. Çeşitli zaten kottan doğan e, bir tek parça yapamama hali var burada. O yüzden e, parçalanmayı da zorunlu kılıyor alan. Bu şekilde bir üretimle başladık. Daha sonra da aslında kale duvarlarının tophane dediğimiz yeşil yamaçtan içeriye peyzajın aktığı yeşil bir doku kurmayı amaçladık. Burada mevcut, yani iki bin yirmi öncesindeki mevcut kesiti görüyoruz. İki tarihi yapı, iki han arasında beş katlı, dört katlı yapılarla bölünen, daha sonra da bizim kodları işleyerek aslında o ilişkiyi tekrar güçlendirmeyi amaçladığımız hali. Üç etaptan oluştu bizim için proje. Üç etap inşa sürecini şekillendirdi ve üç ana meydan çıktı böylelikle. Evet, bu uygulanmış halinden aslında İpek Han Meydanı'na bakıp bütün perspektifi neredeyse gördüğümüz bir görsel. Bir tarafta Bakırcılar Çarşısı, karşımızda İpek Han ve önünde Sarıca Sungur Mescidi, yan tarafında Pirinç Hanı görüyoruz. Aslında sanki bir tarafı daha kapalı olsa tamamen bir avlu niteliği taşıyan bir meydan haline gelmiş oluyor. Bakırcılar Çarşısı kendi e, kotlarla bölünen oturma duvarlarıyla oluşturduğu parkı, e, hemen Bakırcılar Çarşısı'nın giriş kapısını karşılayan e, bir meydan ve oturma alanı, e, yalağı, su sesiyle birlikte aslında e, yeşil ve sert zemin dengesini birlikte kuran bir ilişkiye sahip. Bir tane burada kota gömülü bir e, yapısal birimimiz var. İçinde e, tuvaletin, kafenin, bir takım temel ihtiyaçların karşılandığı. Bu kafenin hemen üstündeki yoldan, kaldırımdan bir görsel. Aslında üstten e, yapı gözükmüyor zaten. Sadece meydan kotundan algılayabiliyorsunuz.
Biraz daha hızlanalım.
Saat nerede?
Karşıda bir dakika kaldı. Tamam.
Ha, tamam. Çok hızlıca geçiyorum bunları. E, iç mekan görselleri. Bu az önce bahsettiğim, neredeyse bir avlu dediğim e, İpek Han Meydanı.
Evet. E, farklı Bursa'dan ve Söğüt'ten e, getirttiğimiz taşlarla birlikte farklı zemin kurguları yaratmıştık. E, bunun da şöyle hemen zeminlerle ilgili konuya geçeyim. Bu Cumalı Kızık'tan bir görsel. Bu da eski Hanlar Bölgesi'nin zeminlerinden bir görsel. E, buradaki bizim için en önemli konu şuydu aslında. Ülkemizde neredeyse hiçbir kamu meydanı, yani hiçbir belediyenin yaptığı meydan e, geçirimli yapılmıyor ve ıslak imalatla beton dökülerek yapılıyor. İşte daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorlar. E, kayma olmasın, taşlar yerinde dursun falan diye. Ama aslında buradaki taşların ömrü zaten betondan çok daha uzun ve her şey yok olduğunda o taşlar muhtemelen orada kalacak. Ocaktan e, milyonlarca yıl öncesinden buraya taşındığına göre. Ve biz bunu e, ilk yaptırmaya çalıştığımız şey buydu. Sahada mock-up'ını yaptık. Bu e, gerçek uygulanmışından bir görsel, mock-up'tan değil. E, havuzlama yaptık beton hatıllarla ve içine e, geosel, geogrid koyup çim tohumlarıyla birlikte toprak doldurduk ve gerçekten Bursa'nın zeminleri artık ilkbaharda yemyeşil ve sonbaharda kızıla dönüyor. Yaşayan bir zemin oluyor. Suyu geçiriyor, su yönetimini sağlıyor. Ee, sürdürülebilirlik açısından, yaşaması açısından, tarihi bölgede ıslak imalatı minimuma düşürmek açısından bizim için çok önemli bir konuydu. Ee, bir takım kentsel elemanlarımız vardı. Ee, Bursa'da işte sular çok önemli. Velhasıl Bursa sudan ibarettir diye bir e, söz de var. Su sesinin her meydanda olması için böyle havuzlar tasarladık. Ve e, evet, en son genel görünümde bu kadar. Teşekkür ediyorum ben.